En çok tanıtım yapan ülkelerden birisiyiz, değil mi? Görüyorum, C N N'de reklamlarınız dönüyor, başka yerlerde reklamlarınız dönüyor. Geçen gün Sayın Süleyman Soylu sizin için çok güzel bir reklam yaptı. Şahane bir reklamdı vallahi. Bütün reklam bütçenizin çarpı on verebilirim. İsrail'li iki turist İstanbul'daki kuleye çıkmışlar, fotoğraf çekiyorlarmış, tamam mı? Oradan da birisi görmüş, Cumhurbaşkanımızın evini çekiyorlar demiş. E bu ajandır herhâlde demiş. Süleyman Soylu'ya ihbarda bulunmuş. Süleyman Soylu da polislerini göndermiş. Bu iki turisti almışlar, paketlemişler. E mahkemeye gitmiş. Mahkemede onları tutuklamış. İsrail ayağa kalktı. Türkiye'ye en çok turist gö- gönderen ülkelerden bir tanesi. Ayağa kalktı. Sayın Bakan, ha, İsrail ayağa kalktı. Çok güzel bir tanıtım yapmış oldunuz. Bütün dünya medyasına çıktınız. İki tane turist İstanbul Kulesi'nden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın evini çekiyormuş. Bunlar ajanmış diye tutuklayan ülke durumuna geçtik. Siz re- reklama bir milyar dolar harcasanız ne olur? O çarpı beş eksi reklam olarak yazdı bile Sayın Bakan.